Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. Hem TYT Türkçe hem de KPSS için dil bilgisi çalışmalarımız, etkinliklerimiz tam gaz devam ediyor. Ve geldi çok önemli bir konuya, sözcük türlerine. Bu videoda 80 örnekte sözcük türlerini tekrar edeceğiz. Artık zihnimize iyice yerleşecek. Bu videodan sonra sözcük türleriyle ilgili hiçbir sıkıntın kalmayacak. Bunu iddia ediyorum ve bomba gibi bir derse başlıyorum. Ama bu dersi nereden yapacağız? Yine gençler şu elimde tuttuğum Dil Bilgisi Soru Bankası'na yapacağız. Biliyorsunuz son sayfalar etkinliklere ayrıldı. 132'yi açıyoruz. Karşımıza sözcük türleriyle ilgili 80 tane örnek var. Bu cümleler içerisinde altı çizili sözcüklerin türlerini birlikte tespit edeceğiz. Hadi şöyle ekranımız değişsin. Bak burada örnek bir şey var. Diyor ki bir kötünün bütün insanlığa zararı vardır. Burada altını çizmişiz kötü sözcüğünün ve demişiz ki bunun sözcük türü nedir? Bak atlaşmış sıfat. Neden atlaşmış sıfat dedik? Çünkü dikkat et, kötü bir sıfattır. Yani önüne bir isim koyarız değil mi? Kötü insan, kötü hayvan, kötü araba, kötü ev, kötü tablet, kötü bilgisayar, kötü ders, kötü öğretmen şeklinde devam ettirebiliriz bu örnekleri. Yani kötü bir sıfattır aslında ve önündeki isim düştüğü için biz buna atlaşmış sıfat diyoruz. Bir diğer örnek güzel. Bak güzel de aslında bir sıfattır ama burada tuzağa düşme. Öyle bir yerde kullanılmış ki çok farklı bir görev almış durum zarfı. Neden? Çünkü bu sefer fiili gösteriyor. Nasıl açmıştı? Güzel açmıştı. Yani ismi gösterseydi evet sıfat olacaktı ama burada fiili belirttiği için ne olacaktır? Durum zarfı olacaktır. Devam edelim. Aradığımda hemen çıkar gelirdi. Ne zaman çıkar gelirdi? Aradığımda. Bak zaman gösteriyor. Aradığımda gelir. O zaman ben buna zaman zarfı diyeceğim. Devam ediyoruz. Yapacaklarında son derece kararlıydı. Bak kararlı da sıfattır. Önde bir şeyin olması lazım. Kararlı insan, kararlı müdür, kararlı öğrenci, kararlı öğretmen. Bak kararlı sıfattır ama öndeki isim yok. O zaman biz buna ne diyoruz? Atlaşmış sıfat diyoruz. Bunu unutma. Tamam yazdık. Devam ediyoruz. Bu kuşak için yarın herhangi bir anlamı artık kalmadı. Bak anlam isim mi? İsim. Peki bir ne olur burada? Sayı sıfatı mı? Hayır. Herhangi bir anlam manasında kullanılmış. Yani bir herhangi anlamı katmış. Yani bu ne olacaktır? Belgisiz sıfat olacaktır. Unutma, bunu da bulduk, yazdık. Şöyle tam neyse ekrana sığıyormuş. Birazcık oynasam mı dedim ama herhangi bir problem yok. Söylediklerim lütfen yanlış anlaşılmasın. Şimdi anlaşılmasın. Bak burada fiil var. Nasıl anlaşılmasın? Yanlış. Fiili gösteriyor, belirtiyor. O zaman da ne olacaktır bu? Durum zarfı olacak. Geliyoruz sıradaki örneğe. Sürekli hesap kitap yapar, sonra da bunları unuturdu. Bak şimdi bunları derken işaret yoluyla bir şeyleri gösteriyor. İsmin yerine işaret yoluyla geçmiş.
Biz buna ne diyoruz? Biz buna işaret zamiri diyoruz gençler. Devam ediyoruz. Şunlara haber verin de buraya gelsinler. Hem buraya hem de şunlara. Bak bunlar da yine işaret zamirdir. Çünkü işaret yoluyla bir ismin yerine geçmiştir. Ben emeğimin karşılığını. Bak beni gördük ya. Ben nedir? Ben kişi zamirdir değil mi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar zaten kişi yani şahıs zamirdir. Hemen kişi zamiri olarak yazdık. Sen ne ettiysen kendin ettin. Bak ne ettiysen. Şimdi ne bir ismin yerine geçmiş soru yoluyla. Ne tabii ki soru anlamı katar. Ve burada ne yaptın, ne ettin, ne söyledin. Bak söylediklerinin yerine geçmiş isim olarak. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Soru zamiri olacaktır. Ama şöyle desem, ne dönüp duruyor kuşlar? Bak burada niçin dönüp anlamı var. Yani niçin manasında kullanılsaydı o zaman ne olacaktı? Soru zarfı olacaktı. Peki ne gün geliyorsun? Pazartesi günü geliyorum. Bak ismin öne geldi. İsmi soru yoluyla gösterdiği için bu da sıfat olacaktı. Soru sıfatı, bunu unutma. Ne çok önemli, kafalar karışabilir. Aman dikkat diyorum ve devam ediyorum. Bir yıl önce ayrıldım buradan. Bak bir yıl önce, kaç yıl önce? Bir yıl. Yerine 2'yi getirebilir miyiz? 2 yıl önce. 3 yıl önce. Yani yerine başka sayılar da gelebiliyor. O zaman bu ne olacaktır? Sayı sıfatı olacaktır gençler. Bu türküyü en güzel babam söyler. Bak eni gördün mü? En direkt zarftır. Eğer çeşit olarak da sorarlarsa üstünlük zarfı ya da derecelendirme ya da miktar zarfı olarak değerlendirebilirsin. Hangisi şıkta varsa bunu işaretlersin ama sonuç itibariyle gençler üstünlük zarfıdır. Devam ediyoruz. En önemli, bunu da unutma, bir kenara not al. Sürekli çok para kazanmak isteyen biridir. Bak biri ismin yerine geçmiş, görüyor musunuz? Biri, ama hangi biri belli mi? Belli değil. O zaman bu da belgisiz zamir olacak. Sıradaki örnek, bu akşam mutlaka gelmelisiniz. Bak mutlaka gelmelisiniz. Nasıl gelmelisiniz? Mutlaka. Bak fiile bir yönelim var burada, belirtme var. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Zarf olacaktır. Hatta durum zarfı olur. Bu mahalle çocukluğumun geçtiği yer. Bak mahalle, tamam mı? Mahalleyi işaret yoluyla gösteriyor. Eğer burası benim çocukluğumun geçtiği yer deseydi, burası bak ismin yerine geçmiş. Bu ne olacaktı? Evet harikasın, işaret zamiri olacaktı. Ama burada dikkat et, önde isim var. Hangi mahalle? Bu mahalle. İşaret yoluyla bir ismi gösteriyor. O zaman ne olacaktır bu? İşaret sıfatı olacak, unutma. Ne dolaşıp duruyorsun peşimde bak. Niçin manası var mı burada? Evet, niçin manası var. Az önce söylemiştim, niçin manası varsa bu soru zarfıdır. Unutmuyorsun bunu. Bak bunlar mükemmel ayrıntılar. Devam ediyoruz. Sana bu kadar parayı kim verdi? Bak ismin yerine soru yoluyla geçmiş. Kim verdi? Cevap verelim mesela. Diyelim ki Ahmet verdi. Bu kadar parayı Ahmet verdi. Bak ismin yerine geçebiliyor. O zaman ne olacaktır bu? Soru zamiri olacaktır. Çünkü zamirler ismin yerine geçerler.
Benden tam olarak ne istiyorsun? Anlamadım. Bak anlamadım. Fiil yüklem olarak da kullanılmış. O zaman buna fiil yazalım. Geliyoruz diğer örneğe. Kargocu evde kimseyi bulamayınca geri geldi. Bak yalın halde görüyor musun? Eğer geriye geldi deseydim isim olacaktı. Ama geri olduğu için bu da nedir gençler? Yer, yön zarfıdır. Bunu unutma. Güzel örnekti. Hangi elbiseyi çok beğendim? Bak hangi soru mu? Evet soru. Peki öndeki ismi gösteriyor mu soru yoluyla? Gösteriyor. Elbise hangi elbise şeklinde. Bak dikkat et. Elbise hangi elbise? Dolayısıyla ismi soru yoluyla gösterdiğine göre bu da soru sıfatı olacak gençler. Çok güzel bir örnek. Yakarsa dünyayı garipler yakar. Bak garip bir sıfattır, tamam mı? Garip insan, ne bileyim garip kuş, garip kedi, garip öğrenci, garip öğretmen vesaire. Yani garip bir sıfattır. Ama dikkat et, çokluk eki almış, öndeki isim düşmüş. Garipler yakar. Yani bir sıfat adlaşmış. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Adlaşmış sıfat diyeceğiz gençler. Devam ediyorum. Çok kişi bu etkinliğe katılacaktı. Bak kişi ve onu belirten bir sözcük. Çok kişi. Kaç kişi? Hangi kişi? Çok kişi. Yani gençler bu da belgisiz, unutma, sıfat olacak. Sıradaki örnek, belki sen de bizimle gelirsin. Unutmuyorsun, bu çok güzel bir ayrıntı. Yanına yıldız at. Belki gençler zarftır. Burada da durum zarfı olarak kullanılmıştır. Yani ne diyoruz? Belki, tekrar söylüyorum, zarftır. Tamam mı? Bunu unutma. Bu da güzel bir ayrıntıydı. Zaten benim bu etkinliklerime hep söylüyorum. Bu dersin başında söylemeyi unuttum. Şimdi araya gireyim. Gençler mutlaka defteriniz, kaleminiz önünüzde olsun. Çünkü sürekli istisnalar, sürekli yeni şeyler gördüğünüz gibi, dolayısıyla bu istisnaları, bu önemli ayrıntıları kaçırmamak için notunu ala ala devam etmek senin için en faydalısı olacaktır. Şimdi geldik seni göreceği için hiç uyumadı örneğini. İçin nedir? İçin zaten edattır, problem yok. Bugün canımız sadece müzik dinlemek istedi. Bak mek mak, mek mek varsa zaten bu nedir gençler? Bu direkt isim fiildir. Yani sonuç itibariyle biliyorsunuz fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. İsim olarak kabul görürler. Bazı günler hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bak günler hangi günler? Bazı günler. Peki o günler hangi günler belli mi? Değil. Kaç gün? Belli değil. Yani ismi gösteriyor, belirtiyor ama belirsizlik yönüyle gösteriyor, belirtiyor. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Bu belgisiz sıfat olacaktır. Tamam. Bahçedeki ağaçların çoğu bu sene meyve vermedi. Bak çoğu. Çoğu neyin yerine geçmiş? İsimlerin yerine geçmiş. Ağaçların çoğu. Yani ağaçlar ama o ağaç kaç tane belli değil. Hangi ağaçlar belli değil. Belirsizlik yönüyle ağaçların yani isimlerin yerine geçmiş. Dolayısıyla buna belgisiz Ne diyeceğiz? Zamir diyeceğiz. Şurada bir çok örneği vardı. Bak gördün mü şurada? Hatırladın mı örneği? Çok kişi. Bak çok kişi öndeki ismi gösteriyor. Çok kişi şeklinde. Ama buradaki çoğu ek almış ve öndeki ismi artık göstermiyor. Zaten şunu unutma. Belgisiz sıfatların çok büyük bir oranı ek aldıklarında zamirleşirler. Belgisiz zamir olurlar burada olduğu gibi. Osman bile düğüne gelemeyeceğini söyledi. Bak şimdi gençler, bile de çok güzel bir örnek. Şöyle hemen not alalım. Bile nedir biliyor musunuz? Bile bağlaçtır. Hatta de, da yerine kullanılan bir bağlaçtır. Bak Osman da düğüne gelmeyeceğini söyledi. Bak bu da oluyor. Osman bile söyledi. Bu da oluyor. Çünkü de, da bağlacının bir diğer versiyonudur. Bile unutma. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Bağlaç diye yazacağız. Bana göre bu alanda en iyisi sensin. Göre nedir? Göre net bir şekilde edattır. Bunu biliyorsun ilkokuldan beri öğrendik. Bu hafta daha fazla çalışmalıyız. Ne kadar çalışmalıyız? Fazla çalışmalıyız. Bak miktar yönüyle fiili, yüklemi gösteriyor. O zaman ne olacaktır bu? Miktar zarfı olacaktır. Onu da yazdık. Ben sussam iyi olacak. Zira kalbini kırabilirim. Şimdi zira gençler unutma. Bu da bağlaçtır. Güzel bir örnek zira. Bunun yanına da bir yıldız bırak. Zira da bağlaç olarak karşımıza çıkıyor. Sancılı günlerle geçiyor, bitiyor ömrün. Bak şimdi hangi günler, nasıl günler, hatta hangi boşver, nasıl günler, sancılı günler. Dikkat ediyor musun? İsmi niteliyor. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Sıfat olacaktır. Hatta niteleme sıfatı olur. Ben sigaramı unutmuşum, seninkini uzatsana. Bak burada sen nedir? Sen bir kere kişi zamirdir. Aynı zamanda unutma seninki derken bak senin sigara. Yani gençler burada ilgi zamiri var. Yani ilgi zamiri de diyebilirsin. X de doğru olacaktır. İçimde uyanan eski bir şehir var. Nasıl bir şehir? Eski bir şehir. Şehri niteliyor. Dolayısıyla burada niteleme sıfatı söz konusu. Seni aşağıda bulamayınca yukarı baktım. Bak yukarı deseydim, tamam mı? Yukarı çizseydik bu ne olacaktı? Zarf olacaktı. Ama aşağıda derken artık ne demiştim ben? Aşağı, yukarı, ileri, geri, beri, öte vesaire. Bunlar yalın haldeyse zarf olurlar. Unutma. Eğer ek alırlarsa isimleşirler ve cümlenin ögelerinde de ne olurlardı? Dolaylı tümleç olurlardı. Dolayısıyla aşağıda derken ek almış, neye dönüşmüş? İsme dönüşmüş, isim olarak değerlendiriyoruz. Babam gayet şık görünüyordu. Bak şık. Ne kadar şık? Gayet şık görünüyor. Bak şıklığın derecesini gösteriyor. Şık görünüyor. Nasıl görünüyor? Şık. Şık burada zarftır. Zarfın da derecesini gösterdiği için buradaki gayet ne olacaktır? Miktar zarfı olacaktır gençler. Aynı zamanda azlık çokluk zarfı da diyebiliriz. Aklınız karışmasın. Nasıl bir araba almışlar? Hemen cevap verelim. Diyelim ki hızlı bir araba. Bak hızlı bir araba dersem hızlı ne olur burada? Sıfat olur.
He hocam cevap verdik. Cevap ne olursa demek ki bu sorular da oluyor. Evet. Hızlı burada sıfat. O zaman nasıl olacaktır? Nasıl da unutma burada soru sıfatı olacak gençler. Niçin benimle gelmek istemiyoruz? Bak niçin, neden, bunlar nedir? Bunlar direkt soru zarfıdır yazdım. Onlara bu yaptıklarından dolayı çok kırıldım. Bak onlara isimlerin yerine geçmiş. Ahmetlere, Ayşelere, Mehmetlere, Betüllere vesaire. Ne olacaktır? İsmin yerine geçtiği için bu kişi zamiri olacak. Devam ediyoruz gençler. Bu sayfayı tamamladık. Sıradaki sayfayla devam ediyoruz. Çok güzel örnekler var. Umarım konu iyice zihninizde pekişiyordur. Çünkü burada ince noktaları anlatırken sizlere vurguluyorum. Şimdi bir diğer örnek. Pişmanlık duygusu dört bir yanımı sarmıştı. Bak nasıl duygu? Pişmanlık. Pişmanlık burada aslında sıfattır. Duygu ise isimdir. Dolayısıyla isim diye belirtelim. Yataklarında fısıltıyla konuşarak. Bak konuşarak nedir burada? Fiilimsi midir? Evet, fiilimsidir. Fiilimsi gösteren sözcüklerde unutma zarftır. Çünkü zarflar fiilleri gösterir. Yeri gelir sıfatları gösterir, belirtir. Yeri gelir fiilimsileri gösterir, belirtir. Dolayısıyla konuşarak burada fiilimsidir ve onu belirttiği için nasıl konuşarak? Fısıltıyla, bu da yine zarf olacak gençler. Durum zarfı. Genç öğretmen. Bak öğretmen. Nasıl öğretmen? Genç. Öğretmenin genç olduğunu söylüyor. Niteliğini, özelliğini gösteriyor. O zaman bu da ne olacaktır? Niteleme sıfatı olacak. He, tamam hocam. Nasıl konuşarak? Fısıltıyla. Yani fiile sorduğun zaman ya da bir fiilimsiye sorduğun zaman nasıl sorusunu aldığın cevap zarf oluyormuş. Durum zarfı oluyormuş. Ama isme sorarsan ne oluyormuş? Sıfat oluyormuş. Bu kadar basit. Devam edelim. Mesleğimin ilk yılı Van'da çalışmıştım. Bak ilk yılı. Hangi yılı? İlk. Yani sıfat yılın özelliğini gösteriyor. Aslında sırasında göstermiş oluyor. Çünkü birinci yıl, tamam mı? Unutma. Dolayısıyla sıfat diyeceğiz. Hepimiz ne yapacağımızı şaşırmıştık. Mesela ne yapacağız? Bak isimlerin yerine geçiyor. Dolayısıyla ne olur bu? Buradaki ne? Soru zamiri olacak. Sıradaki örnek, seni sonsuza dek bekleyeceğim. Unutma dek gençler edattır. Hemen belirtelim. Dek edat, okumuzu çizdik, bunu unutmuyorsun. Sen bu kitabı al, bana diğerini ver. Bak diğerini. Şimdi işaret yoluyla bir ismin yerine geçme durumu söz konusu. Bak bu kitabı yerine koy, diğerini ver. Yani diğer kitap, bak diğer kitap deseydim bu işaret sıfatı olacaktı. Ama diğerini dediğim için, bu arada kitap çıkmamış, kitap burada. Diğerini dediğim için, yani direkt ismin yerine geçtiği için bu ne olacaktır? Evet gençler, işaret zamiri olacaktır.
Herkes yalnız kendisinden değil bir diğerinden de sorumludur. Bak yine aynı şekilde aynı mantık, hiçbir sıkıntı yok. İşaret yoluyla bir şeyleri kastediyorsun. İsimlerin yerine geçmiş. Bu da işaret zamiri olacak. Öğrencinin bazısıyla baş etmek zordur. Bak bazısı. Peki bu öğrenci kim? Belli değil. Öğrencilerin yerine geçmiş mi? Geçmiş. Ama kimin yerine geçti belli değil. O zaman bir belgisizlik var mı? Belgisizlik var. Peki belgisiz sıfat mı? Belgisiz zamir mi? Tabii ki zamir, çünkü ismin yerine geçmiş. Önde isim yok. O zaman belgisiz zamir diye yazdık. Sen hani çocukları parka götürecektin? Hani götürecektin? Bak fiile geliyor. Hani götürecektin? Hani dolayısıyla ne olur? Soru anlamı katar. Bir kere soru tamam. Ama soru zarfıdır çünkü fiili gösteriyor. Arkamızda puslu bir hava bıraktık. Bak herhangi bir hava anlamında. Mesela şöyle diyebilir miyim? Genellikle biri karıştırıyoruz. Ya hocam bu sayı sıfatı mı yoksa belgisizlik sıfatı mı diye soruyorsun. Bak bunu anlamanın en pratik yöntemi şu. Yerine başka bir sayı getir. Mesela puslu iki hava bıraktık. Oluyor mu? Olmuyor. Olmaz. Ama bir kalem aldım. Bak iki kalem aldım da olur. Bu demek ki sayı sıfatı. Ama olmuyorsa o zaman nedir? Belgi sıfattır. Burada da olmamış. İki hava bıraktık. Olmaz. Bir nedir burada? Belgisiz sıfattır. Tamam hocam, bu farkı da öğrendik. Harika, devam ediyoruz. Gözün aydın, işte ben de gidiyorum. İşte de çok güzel bir örnek. Hemen okumuzu çizelim. Edattır. İşte gidiyorum çeşmi siyahım şeklinde aklıma bu türkü geldi nedense. Hatırlıyor musunuz? Çok güzel bir türküdür. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Çeşmi nedir? Göz demektir değil mi? Siyah gözlümdür. O anlama gelir. O anlamda kullanmıştır Mahsuni Şerif. Gerçekten harika bir türkü. Hadi bu videodan sonra da onu bir kez daha dinleyelim. İşte gidiyorum çeşmi siyahım, önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. Zaten gitmek zamanı geldiyse dağlar da sıralansa, apartmanlar da sıralansa, her şey de sıralansa, okyanus bile önüne gelse zaten gidersin gitme zamanı geldiyse. Neyse, kapısı çıngıraklı. Bak kapısı herhangi bir özelliği yok gençler. Bir ismin yerine geçmemiş, bir ismi göstermiyor, bir fiili belirtmiyor. Yani nedir o zaman? İsimdir. Tamam, isim olarak yazdık. Bu soğuklarda çok dikkatli olmalıyız. Bak soğuklarda dikkat et. Soğuk hava, soğuk insan. Yani soğuk nedir? Soğuk sıfattır. Burada öndeki isim düşmüş. Lar çokluk ekinde almış. Neye dönüşmüştür? Atlaşmış sıfata dönüşmüştür. Unutma bak bu da muazzam bir örnekti. Aklında kalsın, atlaşmış sıfat önemli, çıkarsa kafamız karışmasın. O artık bizi aramayı bıraktı. Bak o. Ya hocam kafam karıştı şimdi. Bu işaret zamiri mi yoksa kişi zamiri mi? Çünkü hem işaret zamirinde de o var hem de kişi zamirinde de var. Nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit. Bak çok basit. Eğer insan yerine kullanıldıysa o şahıs zamiridir. Ama herhangi bir nesne yerine geçtiyse o zaman nedir? İşaret zamiridir. Bak o artık bizi aramayı bıraktı. Bir nesneden bahsetmiyorum. Bir insandan, Ayşe'den, Fatma'dan bahsediyorum. O zaman ne olacaktır bu? Kişi zamiri olacaktır ya da şahıs zamiri.
Adamın biri bugün seni sordu. Bak adamın biri. Biri. Mesela desem ki birisi geliyor. Bak ismin yerine geçmiş ama belgisizlik yönüyle geçmiş. Birisi iyi de kim o? Ahmet mi, Mehmet mi, Ayşe mi? Belli değil. O zaman ne olacaktır bu da? Belgisiz zamir olacaktır. Birçok zavallı balıkçı. Bak birçok da güzel bir örnek. Hangi zavallı? Birçok zavallı. İsmin önüne gelmiş ve o ismi belirsizlik yönüyle belirtiyor. Birçok zavallı. Ama kaç kişi bunlar belli değil. Yani bir belgisizlik var. Peki hocam sıfat mıdır, zamir midir? Tabii ki sıfattır. Ama ek alsaydı ne demiştim? Ek alırsa çoğu belgisiz sıfat neye dönüşür? Zamire dönüşür. Yani şöyle deseydim birçoğu denizin ortasında mahsur kalmıştı deseydim o zaman oradaki birçoğu ne olacaktı? Zamir olacaktı. Bir gün beni özlersen. Bak özlersen direkt fiil gençler, hemen fiil olarak yazalım. Akşam yakıcı güneşin ardından huzur vermişti. Vermişti yüklem. Ne zaman vermişti? Akşam. O zaman akşam hocam burada zaman zarfı hemen yazalım mı? Bunu yaptıysan bittin, eksi. Neden eksi? Çünkü dikkat et, burada akşam zaman anlamında kullanılmamış. Akşam özne görevinde kullanılmış. Yani zaman anlamı katmıyor. Bak nerede örnek? Şurada. Akşam yakıcı güneşin ardından huzur vermişti. Huzur veren kim? Akşam. Yani akşam vermişti demiyor. Akşam huzur vermişti diyor, tamam mı? Huzuru veren kişi akşam. Yani öznenin bizzat kendisi, yani zarf olamaz. O zaman ne olacaktır bu? İsim olacaktır. Umarım bu tuzağa düşmedin. Ve sıradaki örnek. O mahallede oturmak çok mu önemli? Bak o öndeki ismi gösteriyor. O zaman ne olacaktır? Bir kere işaret, ama işaret sıfatı çünkü önde isim var. Çok çalışkan bir insandır. Bak çok çalışkan. Çalışkan bir insandır. Ne kadar çalışkan? Çok miktarını gösterdiğine göre bu da zarf olacak. Bütün yaşananlara rağmen vazgeçmedi. Rağmen nedir? Zaten direkt edat rağmeni bilmen gerekiyor. Ne istediğini hiçbirimiz anlamadık. Bak ne? Ne istiyorsun? Telefon istiyorum. Bilgisayar istiyorum. Kitap istiyorum. Bak isimlerin yerine geçti, görüyor musun? O zaman ne olacaktır? Bu da isimlerin yerine geçtiği için aynı zamanda soru anlamı kattığı için soru zamiri olacak. Bunların hepsi çok güzel. Bak hepsi. İyi de o hepsine belli değil. İsmin yerine belirsizlik yönüyle geçmiş. Bir kere belgisizdir. Belirsizlik vardır. Ve nedir? Belgisiz zamirdir. Unutma. Yaramaz çocuk. Çocuk nasıl çocuk? Yaramaz çocuk. Direkt zaten niteleme sıfatı olur. İsmi göstermiş. Fotoğraf makinesi almayı unutmuşuz. Bak fotoğraf makinesi nedir? İsim tamlamasıdır. Tamlamalarda biliyorsunuz ikisi %99 ne olur? İsim olur. Bazen zamir de olur. O yüzden %99 dedim. Makine burada isim olarak kullanılmış gençler. Nasırlı ellerimi saçlarında gezdirmek istiyorum. Mek mak varsa nedir bu? Ne demiştim ben? Evet fiilimsidir. Dolayısıyla fiilimsilerde isim olarak kabul görür. Haberi yeni duymuş, hastaneye gidiyordum. Peki ne zaman duymuş? Yeni duymuş. Bak yeni duydum. Yeni duydum. Zaman anlamı katıyor. O zaman bu zaman zarfı olacaktır.
Sana sırrımı söylerim ancak kimseye söylemeyeceksin. Ancak yerine ama fakat lakin geliyor mu? Geliyor gençler. Sana sırrımı söylerim ama fakat lakin kimseye söylemeyeceksin. Bunlar geliyorsa buradaki ancak nedir? Bağlaçtır. Ama biliyorsunuz bazen ancak ya da yalnız sadece anlamında kullanılabiliyor. O zaman ne olur? O zaman edat olur. Yani şöyle deseydim. Ancak bunu sen yaparsın. Bak sadece bir tek sen yaparsın. İşte neye dönüşüyor? Evet, o zaman edata dönüşüyor. Listede bir senin adın yazmıyordu. Bak bir senin adın. Burada hangi anlamda kullanılmış? Sadece bir tek anlamında kullanılmış. Yani bir değil de tek anlamda kullanılmış. Tek senin adını yazmıyordu. Bu ne olur gençler? Ben size söyleyeyim. Bu sıfat olmaz. Yani sıfat biliyorsunuz aynı zamanda bir hem belgisiz hem de sayı sıfatı olur demiştim. Ama burada farklı bir görevde, ne görevinde biliyor musunuz? Edat. Eskiden edattı. Daha sonradan TDK bunu değiştirdi ve buna zarf dedi. Yani şu anda TDK'nin sitesine girin. Biri yazın gençler. Birin karşısına zarf çıkacak. Ama 2015-2016 yıllarında, yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda, belki 2018'de olabilir. Bunu ÖSYM sormuş ve orada cevap olarak bunu edat olarak almış. O dönemde bu olay oldu. Hocalar televizyona çıktı. Herkes isyan etti. ÖSYM yanlış soru sordu. Bu sorunun yanlış olması gerekiyor, iptal edilmesi gerekiyor şeklinde. Ama ÖSYM bunu kabul etmedi ve dedi ki hayır, bu edattır. Yani TDK'ye uymadı. Dolayısıyla ben bunu geçenlerde, yani geçenlerde dedim birkaç ay önce paylaşmıştım bir soruda ve demiştim ki bu zarf. Çünkü TDK'nin sitesinde zarf ama çoğu hoca hayır hocam zarf ama ÖSYM bunu edat olarak kabul ediyor. Böyle bir örnek var. 3-5 sene önce böyle bir durum yaşadık dediler. Dolayısıyla ben de dedim ki öğrencilerin kafasını karıştırmayayım, ben bu soruyu sileyim ve kurtulayım. Ama böyle bir durum var gençler. Yani ÖSYM bunu edat olarak kabul ediyor ama TDK bunu zarf olarak kabul ediyor. Böyle bir sıkıntı var. Hatta aynı şekilde az önce ancağı da demiştim, yanlış hatırlamıyorsam onu da gençler zarf olarak kabul ediyor ama ÖSYM edat olarak kabul ediyor. Böyle bir problem var. O zaman bu öğrenci ne yapsın? Yani öğretmenler ne yapsın? Olan bize oluyor. Neyse devam edelim. Haber vermeni dört gözle bekliyoruz. Nasıl bekliyoruz? Dört gözle bekliyoruz. Gençler bu da durum zarfı olacaktır. Yakında bütün planlarımız gerçekleşebilir. Ne zaman gerçekleşebilir? Yakında zaman anlamı katıyor. O zaman zaman zarfı olacak. Bugün olanları ona anlatmadık. Bak kime anlatmadık? Ona. Yani Ayşe'ye, Fatma'ya, Ahmet'e, Mehmet'e. Yani insan yerine geçtiğine göre bu kişi zamiri olacak. Kimseyle konuşmadan saatlerce oturdu. Kimse, bak isimlerin yerine geçmiş, insanların yerine geçmiş ama kimin yerine geçti belli değil. Yani bir belgisizlik var ama isimlerin yerine geçtiğine göre buna ne diyeceğiz? Zamir diyeceğiz. Belgisiz zamir. Sen geleceksin diye 2 gündür hazırlık yapıyorum diye de gençler zarftır. Bunu da unutma diye zarf şöyle yanına yıldızı bırak. Çok zor bir gün bizi bekliyor. Bir gün. Nasıl bir gün? Zor bir gün. Bak buradaki zorun altı çizilmiş. Bu nedir? Bu niteleme sıfatı olur. Çocuk bardağı elinden düşürdü. Elinden herhangi bir durum yok. Bu isimdir.
Çimenler yeni sulanmış. Ne zaman sulanmış? Yeni sulanmış. Bak fiili gösteriyor zaman anlamında. Bu da zaman zarfı olacak. Ve son olarak yıllardır bu evde yalnız yaşıyordu. Nasıl yaşıyordu? Yalnız yaşıyordu. Bu da durum zarfı olacak gençler. Ve böylelikle eski kameraya baktım tekrar. Bu dersin de sonuna geldik gençler. Burada 80 kelimede sözcük türlerini tekrar etmiş olduk ve bilgilerimizi iyice pekiştirdik. Bu videodan sonra artık sözcük türleri zihninizde daha iyi oturmuştur diye düşünüyorum. Çünkü böyle uç noktalarda kafamızı karıştıran yerlere değinmeye çalıştım. Çok güzel istisnalar, çok güzel detaylar vardı. Umarım senin için fazlasıyla faydalı olacak. Hem 2024 TYT Türkçe'de hem de KPSS Türkçe'de başarıya ulaşacaksın. Ben bunun için çaba göstermeye, yorulmaya, emek harcamaya devam edeceğim. Her şey sizin için ama burada da sizden bir şey bekleyeceğim. O da bu videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve daha da önemlisi düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşmanız. Bunları yaptığınız zaman benim bu emeklerimi desteklemiş olacaksınız. Bu çabalarıma bir destek olacaksınız. Lütfen bunu yapın. Aynı zamanda WhatsApp kanallarımız var. Yine videonun açıklama kısmında mevcut. Oralara katılabilir. Alanınla ilgili yani TYT Türkçe ise, AYT Edebiyatsa, 12. sınıfsa, ne bileyim KPSS Türkçe ise buralardan özel bildirimler de alabilirsin. Tabii ki numaralarımız görünmüyor. Biliyorsunuz artık yeni WhatsApp kanalları var. Numaralar görünmüyor. Oralara da katılmanızı tavsiye ediyorum. Ve yine ufak bir hatırlatma. Anlatımı nereden yaptım? Anlatımı şu dil bilgisi soru bankasından yaptık gençler. Burada ÖSYM tipinde dil bilgisi sorular var. Aynı zamanda ben buradaki tüm soruları bu oynatma listesinde çözdüm. Yani hepsinin çözümü kanalımda mevcut. Alırsan soruları çözersen ve devamında bu soru çözümlerini izlersen dil bilgisini tamamen halledeceksin. Daha ne olsun diyorum ve artık veda zamanı geldi gençler. Beni dinlediniz, bana katlandınız, sonuna kadar geldiniz. Hepinizi öncelikle tebrik ediyorum. Umarım bunun karşılığını sınavda alacaksınız diyorum. Bir sonraki etkinlikte videoda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal, sevgiyle kal. Bu arada gözlerim gidiyor olabilir. Kusura bakmayın. Geç vakitlerde de olsa sizin için çalışmaya devam.